Hoş geldiniz. Keyifli bir sabah oturumundan sonra açıkçası çok değişik, farklı konular konuştuk. Hepimiz zaten bütün bu süreçlerin, uygulamaların içerisindeyiz. Yemek sonrası belki zor bir saat. Şansı pek olmuyor yemek sonrası konuşmacıların ama ben mümkün mertebe elimden geldiği kadar aktif ilginizi çekmeye çalışacağım. Şimdi tabii konu Back to the Future diye gelince açıkçası beni çok heyecanlandırdı. İçinde bulunduğum sektör, Avea'da bizim için gerçekten odağımız zaten yüzümüzü dönmüş durumdayız geleceğe. Her şeyin son tarihi dündü bizim için. Sabah gözümüzü açıyoruz, 3 tane e-mail düşmüş dün geceden. Dolayısıyla bizim için bulunduğumuz sektörde, operatör sektöründe bir mesai saati dilimi algısı yok, olmadı, olmayacak gibi de görünüyor. İnanılmaz bir dinamizm içerisinde 7/24 elimize yapışmış bir BlackBerry'nin sürekli yanan kırmızı ışığıyla birlikte bizler de içinde bulunduğumuz sektöre uyum sağlamaya çalışıyoruz insan kaynakları gönüllüleri olarak. <clears throat> Aslında ünvanım AVEA İletişim Hizmetlerinde insan kaynakları direktörü olarak geçiyor. Ama 5,5 yıl oldu. Başladığım günden bugüne insan kaynaklarında Avea'da aslında ünvanımın detayı müşteri yönetimi. Bizler AVEA insan kaynakları yapılanmasında bütün çalışanlarımızı bir iç müşteri olarak görüyoruz. Dolayısıyla bütün uygulamalar, bütün süreçler çalışana dokunduğumuz noktada ve onlara değer verdiğimiz noktada başlıyor. Şimdi tabii geleceğe dönüş fırsatlar oturumu konusunda devam ederken sunumuma ister istemez ben de o hep hafızalarımızda kalan Back to the Future filmine gittim. Nereden esinlesem, neler anlatsam, neleri paylaşsam diye. Belki 30 yıl önce hayatımıza girseydi görüntüleri böyle mi olurdu diye hayal ettim sosyal medyanın, sosyal ağların. Neler paylaşmayı planlıyorum bana verilen süre içerisinde sizlerle. Bilgi çağında aslında çalışanlarımız bizden neler bekliyor? Global firmalarda çok farklı yaratıcı uygulamalardan birkaç örnek. Y kuşağı, yeni jenerasyon, onların beklentileri çok esnek, çok farklı, çok yaratıcı olmamızı da gerektiriyor bir taraftan. Ve insan kaynakları da geçirmiş olduğu evrim neticesinde artık bugün kendi pazarlamasını yapması gereken bir noktaya da gelmiş durumda. Bir hayal edin, bir dakika içerisinde sosyal medyada, internette, dijital ortamda, yani tablet çağında, bilgi çağında neler oluyor? Birkaç rakamla sizlerle paylaşmak istiyorum.
Son 2 yılda insanlığın sahip olmuş olduğu bilgi tam olarak ikiye katlandı. Ve bu ikiye katlanan bilgiyi biz son 2 yılda kat ettik. Bir dakika içerisinde şunlar oluyor. 370 bin dakika Skype araştırması yapılıyor. 320 yeni Twitter adresi açılıyor. 200 yeni LinkedIn adresi açılıyor. 695 bin Facebook mesajı yazılıyor. Bir dakika içerisinde tam 160 milyon e-mail gönderiliyor. 60 yeni blog açılıyor. Ve tabii bunlar bir dakikalık süre içerisinde hayatımıza giriyor ve girmeye de devam edecek. Neler yaşıyoruz global firmalarda, teknoloji firmalarında? Çok farklı renkli örnekler var aslında. Şu resme dikkatli bakmanızı isteyeceğim. Üç boyutlu bir resim. Merkezi New York olan Amerikalı Instagram firması 6 kişilik ekiplerine yeni bir ekip arkadaşı arayışı için farklı bir yöntem bulmuş. Ve bu yöntemi bulduklarında da bir kişi alacaklar. Kendi bloglarından şirketin, Instagram şirketinin CEO'su Kevin kendi bloglarından bir soru yöneltiyor başvuracak adaylara. Ve diyor ki Kevin, burada gördüğünüz parçalanmış fotoğrafı girdi olarak algıladığınızda sonuçta parçalanmamış halini vermesi için